Dün akşam saatlerinde Erdoğan partisinin MYK'sını topladı. Bundan sonra ne adım atacağı Erdoğan'ın merak ediliyor ya, çünkü seçim gecesi mesajı aldık dedi. Aldı. Ne mesajı aldı acaba? Ne yapacak? Şimdi enteresan olan şey şu. MYK'da ne konuşuldu? Erdoğan'ın ne mesaj verdiği konusunda hani sızdırıldı diyeceğim de sızdırıldı da demeyeyim. Basın bilgilendirildi diyeyim daha doğrusu, hani medya ekibi ya da işte iletişim başkanlığı kimse tarafından hani off the record gibi Erdoğan içeride bunları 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 söyledi diye basın bilgilendirildi. Bu önemli. Bunun servis edilmiş, yani sızdırılmış olması, basının böyle bilgilendirilmiş olması şundan önemli. Demek ki bu mesajların dışarı çıkmasını ve duyulmasını istedi özellikle Erdoğan ve ekibi. Yani bu mesajın duyulmasını istemeseler, kapalı kapılar ardında Erdoğan kurmaylarına şunu söyledi, bunu söyledi. Bilmezdik bile ama özellikle bunun bilinmesini istediler. Neden? Şimdi orada çok önemli. Biliyorsunuzdur işte TRT'de full metni yayınlamış, Gazete Oksijen'de full metni yayınlamış. Ben bir kısmını sizlerle paylaşacağım. Diyor ki bakın diyor, MYK'da Erdoğan'ın vatandaşlardan gelen şikayetleri gündeme getirdiği parti yönetimi, il, ilçe, belde teşkilatları, belediye başkanları, milletvekilleri ve bürokraside görülmeye başlanan olumsuz tutumlardan kurtulmanın ve onunla mücadele edilmesinin öneminin altını çizdiği alınan bilgiler arasında Erdoğan diyor ki MYK toplantısında biz diyor başkaları gibi faturayı vatandaşa kesmeye çalışmayız. Evet, bu bizim hatamız. Vatandaş da bize bir mesaj verdi. Bu mesajı değerlendireceğiz. Sorumlular kimse, bütün kimse sorumlular, herkes. Herkes diyor, kimse diyor bu sorumluluktan kaçamaz. AK Parti'nin hatayı millette aramak gibi bir geleneği yoktur, olmayacaktır da diyor. 31 Mart seçimlerinin sonuçlarının sorumluluğundan kimse kaçamaz. Oy kayıpları tek tek bir soruna, tek bir başlığa indirgenemez. Bu kolaycılık olur. Nerede eksik, hata, kasıt ya da ihanet varsa üzerine gitmek boynumuzun borcu diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Erdoğan'a göre şu çok kritik. Milletinin verdiği mesaj net. Güneşi gören buz gibi erimemek, eleştirdikleri partilere benzememek ve daha ağır bedeller ödememek için AK Parti hatalarını görüp kendini toparlamak, milletle gönül köprülerini yeniden güçlendirmek zorunda demiş. Cumhurbaşkanı'nın 22 yıllık zorlu mücadele heder edilmesine izin verilmeyeceğini söylediği öğrenildi diye. Neden önemli? Aslında burada kendi tabanına bir mesaj yolluyor. Diyor ki güneşi görmüş buz gibi erimek, inanılmaz bir betimleme. Bak diyor, eriyiveririz gidiveririz ona göre, ha bunların eline kalırsınız diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bunu buraya not etmek lazım. Bu cümle özellikle hani bilerek sızdırılmıştır. Çünkü öyle bir cümle ki güneşi görmüş buz gibi erimek. Güneş kim oluyor bu durumda? CHP mi oluyor? Ters de anlaşılabilir bu ama bence kendi tabanına bak diyor. Bir de özellikle Van'da olanlar üzerinden tabii şu mesajı da verecekler. Bak gördün mü? Biz bir tökezledik, hemen karıştı işte. At izi it izine karış. Kim kim belli değil. Bak bunu demciler ne biçim birbirine aday göstermişler. Burada yargı harekete geçti. Şimdi de buna karşı çıkıyorlar. Görüyor musun? Bak yine sokaklar karıştı. Mesajı da gidiyor alttan alta. Bence benim gördüğüm o. Bu meseleyi biraz açacağız ama Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Parti MYK'sından bu mesajı vererek çıktı.